Kağızman Kayısı Pazarı. Efendim, Temmuz ayındayız. 5 Temmuz 2024 günlerden Cuma. Köprü başındayız. Kağızman Köprübaşı. Böyle yanımızdan hemen Kağızman Deresi akarak dökülüyor Aras Nehri'ne. Burada birkaç yıldır kayısı pazarı kuruluyor. Kayısı olan getiriyor buraya. İhracata veren ihracata veriyor. Yurt dışına gidiyor. İç pazarda piyasa bulan kayısılar da Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Erzurum gibi yerlerde satışa sunuluyor. Böyle akşam üzeri arabalar geliyor. Toplanan kayısıları tırlara, büyük araçlara yükleyip sevkiyatı başlatıyor insanlarımız.
Şey, Yunus, onun tırnağı kırık baba, 13'te. Ha. Vay, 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 vay.
Kenan Adalar, hayırlı pazarlar olsun.
Hayda, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyi misin?
Pazarınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Efendim, bu da mevsimlik kayısılar değil mi?
Aynen, aynen. Şurada afişimiz var.
Tunay Gıda'ya yapıyoruz malı.
Kağızman bölgesinin en hızlı tüccarı.
Bu da bizim İbrahim Kaya şoförümüz.
Adalar Ticaret Tarım Ürünleri Meysulu Kayısı Elma Alım Merkezi.
Evet.
Tunay Gıda.
Iğdır'dan ta Kağızman'a kadar devam ediyoruz.
Evet.
Bitene kadar devam edeceğiz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Kayısılar da yetişmiş maşallah.
Kayısılar aynı şeftali gibi kıpkırmızı olmuş.
Değil mi?
Aynen.
Ya iteleme, hayvan mısın kardeşim ya? Parmağımı kırdın ya.
Ya lütfen bak, haberlere çıkacağız.
Mecbur bırakıyor hayatım.
Said abi şuraları çek. Mükemmel kayısı. Daldan sepete konuluyor.
Değil mi?
Evet. Görüyorsun hep al yanak.
Bu sene alım ne durumda piyasa olarak?
Alım çok güzel. 4 lira.
Güzel.
Devam ediyoruz.
Çiftçi kazanıyor mu Kenan Bey?
Aynen. Aynen. Çiftçi kazanıyor.
Kazansın.
Biz bunu almasak
Yerde kalıp çürüyecek.
Tabii. Bahçede kalacak. Çöpe gidecek. Görüyorsun işte.
Siz bu bölgede bu işi yapan tek kişisiniz o zaman.
Aynen. Aynen.
Kağızman bölgesinde sadece siz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Cemal Adalar ve Kenan Adalar.
Kenan Adalar.
Evet.
Iğdır'dan başladınız değil mi?
Iğdır'dan başladık.
Başladık, evet.
Iğdır'dan bayağı bir gitti mi? Kaç tona ulaştı?
Vallahi Iğdır'da pek azdı ama Kağızman çok yüklü.
Kağızman iyi değil mi?
Mükemmel kayısı var. Halen daha gönderiyoruz. Günlük 120 ton falan gönderiyoruz.
Değil mi?
Günlük tabii. Günlük 120 ton.
Allah var eylesin.
Allah razı olsun. Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın.
Takip edebiliyoruz.
YouTube kanalı Sadık Miskini kanalı YouTube'da.
Ne zaman yayınlıyorsunuz?
Yarın.
Hala orayı da çek.
Çektim orayı. Sadık Miskini kanalı. Kolay gelsin efendim.
Sağ ol, hoş geldin.
Kaptanlarım durumunuz nasıl? İyi midir? Yolculuk nereye? Erzincan. Yolunuz açık olsun.
Kayısıcılar zaferi kazanmış vallahi.
Evet. Bunlar soğuk hava deposuna gönderiyorlarmış. Orada bir tane de Iğdır'a göndereceğiz diyor. Şurada kamyon var bir tane.
Gidelim şöyle bir ileri.
Sivas'a gidecek onlar diyor.
Değil mi? Özlem işte.
Evet.
Sen de memlekete hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk efendim.
Nasıl buldun kayısı pazarını?
Çok güzel. Ama zarara girenler de var.
Öyle mi?
Kâra girenler de var. Adam ham toplamış. Bunlar diyor beş para etmez diyor adam. Alacak olan. Bunlar diyor almıyoruz diyor. Onlar diyor iç pazara diyor. Öbürlerini ithal ediyorlar. İhracata ithal diyorum.
İyisi ihracata, kötüsü meysuya.
İhracat. İhracata evet. Soğuk Merhaba hocam, merhaba.
Merhaba Kadir Bey.
Soğuk hava deposuna gönderiyorlar.
Aynen.
Soğuk hava deposunda kaç gün dayanır dedim. 10 gün falan dayanır diyor. Ondan sonra diyor göndereceğiz. Fiyat nedir dedim. 23 lira, 25 lira, 22 lira o aralar.
Fiyatı iyi ya. Bunlar da meysuluk herhalde.
Bunlar evet.
Cengiz Baba nasılsınız?
Sağ ol Said abi, hoş geldin.
Teşekkür ederim, sağ ol Said abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun abi?
Sağ olasın. Nasıl gidiyor kayısı işi?
Vallahi hiç iyi değil abi. Piyasa çok düşük.
Ya. Niye?
18 lira. Aa, para etmiyor. Hep zarar ediyoruz.
İşçiler 1500.
İşçiler 1500.
Yok işçi parası çok az.
İşçilik fazla, masraf fazla.
İşçinin topladığı para sizin sattığınıza
Ya cigarası yine
Yani işçilik kurtarmıyor.
kurtarmıyor.
4 lira da yine 4 lira 5 lira koydu.
Allah sonunu hayır eyle.
Yani şu anda 18'den mi alıyorlar?
18, 19, 20 o kadar. Para etmiyor abi.
İlkin dediler 25-30'u.
Yok abi.
25 falan dedi orada, 23-25 dedi ama
Mehmet Bey uğurlar olsun.
Mala göre değişiyor. Kayısı
Para etmiyor, etmiyor.
Canın sağ olsun.
Nasılsınız Sait?
Sağ olasın İsmail Baba. Sen nasılsın?
Hayırdır Sait?
Cemal abi sizin orayı çektim.
Hayırdır böyle köprüyü çektik.
Dedik şöyle bir kayısıyı çekelim ya.
Çekelim.
Kayısı pazarı nasıl?
Evet.
İşler acısı.
Nasılsın baba?
Teşekkür ederim.
Babana rahmet olsun.
Senin de Allah Allah senden de razı olsun.
Baban iyi dostumdu benim ya. Allah rahmet etsin geçmiş olsun.
Sene kayısıcıları
Kenan konuştu. He.
Bir konuşma yaptı.
Bu sene şeydir değil mi? Biraz ucuz gidiyor şu an.
Bu sene piyasa düşük. Düşük. Hiçbir randımanı yok. Vatandaş,
Hiçbir randıman yok. Vatandaş perişan.
Vatandaş perişan.
Vallahi canını sağ olsun, ne yapalım ya?
Vatandaş perişan olmuş.
Allah ne demiş o olur.
Gerçekten memleket sahipsiz.
Evet.
Yani masrafı fazla.
Masraf giderler çok fazla. Maliyet fazla ama getirisi yok.
Getirisi.
Mal para etmiyor. Ben bu hasta halinde her şeyi bırakmış.
Yani işler acısı.
Hayırlısı olsun.
Eyvallah işler acısı.
Kağızman meyvesine göre gerçekten işler acısı.
Teşekkür ederim. Rahmet ceddine.
Besin değeri yüksek, değerli meyveyi bile para
Evet. Yetkililerin buna el atması lazım.
Yetkili bulursa atacak.
Ama memleket
Kooperatif kurulmalı değil mi? Kooperatif.
Evet, bir kooperatif gerçekten kazma şart.
Olsa her şey güzel olur.
İnşallah.
Ama senelerce üretiyorsunuz.
Az kaldım kameranın içine giresin.
Sen de sen zamanını
Merhaba Said abi.
Kolay gelsin. Allah işinizi rast getirsin.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Nasılsınız?
Bu ihracattan burası.
Vallahi ihracat mı iş mi abi? Said abi bu
Lazım değil mi?
Nasıl lazım değil abi? Herkes gelip burada öldürüp götürüyor.
Ya.
Biz bir sene bakıyoruz. İlaç yapıyoruz, şey yapıyoruz. Biraz da kurban.
Biraz da ucuz gidiyor değil mi?
Nasıl ucuz gidiyor abi be? Neyse parasına.
Vallahi.
Vallahi. Adam bir sene ilaçlıyor, şey yapıyor.
İşçiliğe göre bedava değil mi?
He.
Abi sen ne yapıyorsun? Bizi meşhur mu edeceksin?
Sen çekmiyorum baba ya. Mehmet şöyle şu kayısıyı bir çekeyim şöyle ya.
Çek kayısı çek. Abi ne yapıyorsun? Eyvallah sağ olasın. Said abi ne yapıyorsun?
Merhaba. Sağ olasın. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
İyilik,
Görünmüyorsun ortalıklarda ya.
Ya çalışıyoruz biz. Mahalle için her şeyi yapıyoruz. Ne yapalım?
Allah kolaylık versin.
Baba. Kaç lira diyor?
Aşağı hükümetin kayısısı işte.
15 lira.
Yapma ya.
Hayır öyle bir şey yok ya. Fiyatı düşürmeyin.
Erzurum nasıl Mehmet?
Ciddi.
Vallahi müsaade et, ben aşağı gideyim malı basayım hadi.
Haydi kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar olsun.
Sen var mı bir şey?
Canı sağlığı, Allah'a emanet.
15 lira ucuz değil mi? 15 lira nedir?
15 nedir ya?
15 şeyi kurtarmaz ya, işçiliği.
Yok yok, bir defa bizim bentten buraya getirdiğimiz suyu maliyetini kurtarmıyor ya.
Ya.
Bunlar kendi mi palet veriyorsa biz mi yapacağız?
Bunlar kesin.
Hele bir sonra da her şey de ben şu para araba giderse göndereyim eve.
Pazarınız mübarek olsun. Sattınız yoksa duruyor.
Duruyor.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk sağ
Kayısıların güzel vallahi.
Kayısılar güzel de.
Kızarmış böyle kıpkırmızı. Değil mi?
Ha.
Var mı alıcı?
Alıcı yok.
Hani bir söyle baksınlar da. Sertliği nasıl? Gayet güzel.
Mehmet Çizgi. Vay oynat. No, no. Ben ver de şey diyor. Ne? Ha. Ne ama araba falan he. Evet, alıcı.
Oğlum hadi ver kilo hadi. Bu Kağızman'ın bu rezilliğini bir çek. Bu Kağızman'ın bu rezilliğini bir çek, de ki böyle böyle.
Alıcı yok he.
Ha. De ki bu Kağızman halı budur yani. Doğru mu? Kağızman şu anda perişan durumda.
Değil mi?
Kayısı bu.
Ama ilk başlarda iyiymiş. 25, 23.
Normaldir. Normaldir. Ha.
Ama şu anda değil.
Alıcı yok.
Amca ben de bir tane çek ya, böyle mal çek.
Çekmişim da.
Böyle şey.
He.
Halimi, sefil olmuş halimi çek.
Sen şimdi bir gariplik, sefillik türküsü söyle dinleyelim.
Abi ses olsa söyleyeyim de ses yok.
<laughs> Ama kayısı sesi güzelleştirirmiş ya.
Sana en iyisini söylerim. Hiç yemedim.
Hele ye bir tane.
<laughs> Yok abi, 10 tane de hesap kar etmez.
Kâr etmez.
Alıcı yok. Ha, baba hadi gidelim, benim işim var hadi.
Şey yapın olmadı, yukarıda alıcılar yine var.
Ha bir gidelim oraya bakalım.
Hani kimseye dediniz mi? Ya, kayısı alanlara bir söyleyin ya.
Yok, kimse yok ki.
He.
Alıcı yok.
Evet. Hayırlısı diyelim.
Musa, hayat çok kısa. Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Efendim, Kağızman Kayısı Pazarını Meysuluk kayısıyla başlatmıştık. Şimdi çekimimizi yaptık. İhracat çektik. İç pazarı çektik. Şimdi yine geldik Meysu'nun yanına. Burada Noktayı meysu bilgisini alarak koyacağız. Erzincan Tunay Gıda'ya yıllardan beridir meysuluk kayısı göndermektesiniz. Efendim, bu sene verim nasıldı? Kağızman'dan, Iğdır'dan ne kadar gönderdiniz? Ürün var mı? Bereketli mi? Bize bir bilgi verir misiniz? Cemalettin Adalar bu işletmenin sahibi olarak.
Şimdi Sait kardeşim, öncelikle hoş geldin, sefa geldin bu pazara.
Hoş bulduk.
Biz tüccar olarak Erzincan Tunay Gıda'yla 13 yıldır çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi Çukurova'nın, Akdeniz'in bir Çukurova'sı varsa Iğdır Kağızman'da Doğu'nun Çukurova'sı diye geçer. Bu yıl Iğdır bölgesini soğuk vurduğu için %50'ye düştü.
Verim.
%40'lara da diyebiliriz. Ama Kağızman, ben de Kağızmanlı olarak Kağızman tam yüklü. %100.
%100 yani bu sene Ürün var.
%100, evet. Aşırı yağış aldığı için hasat zamanı bayağı bir sıkıntı yaşandı. Gelen bahçe tüccarları olsun, bahçe sahipleri olsun, tabii ki mağdur oldular. Tabii bu Allah'tan gelen bir afat. Buna hiç kimsenin gücü kuvveti yetmez.
Evet.
Tabii karınca kararınca biz 13 yıldır bu yörenin kayısılarını meyve suyu fabrikası olarak Türkiye'nin diyebilirim en büyük fabrikası yurt dışına ihraç ediyor. Tunay Gıda AŞ
Evet.
adı altında bu işletme. Sahibi bana ne dedi biliyor musun Sait kardeşim?
Evet.
Dedi biz çiftçinin çöpe giden malını değerlendiriyoruz.
Evet.
Güzel bir kelime.
Evet.
Güzel bir kelime.
Ağacın altında çürüyor.
Evet, çok gerçekten öyle. Şimdi bir fiyat belirlemesi yaparlar toplantıdan sonra. Bu kayısının da Iğdır'dan 5 liradan başladık. Kendi yöresinde bile şu anda Erzincan'da 4 lira. Ve burayı da dedim sahibiyle, bizzat müdürleriyle irtibatlı.
Evet.
Dedim burayı da düşürmeyelim. Benim kendi memleketim. Burayı da 4 liradan devam edelim.
Evet.
Ve şu anda 4 liradan alıyoruz çiftçinin malını. Allah bereket versin.
Amin.
Şimdi kardeşim az çok demeyeceksin. Tamam mı? Bunu değerlendirmek üzere.
Sağ olasın, var olasın.
Allah sağlık verirse, canımızı sağ ederse yine aynı ekipler.
Amin.
Burada herkes kazanıyor.
Yani günlük 100 ton veriyorsunuz.
Herkes. Evet, evet, günlük 100 ton.
Şeyden.